Değerli dostlar, rivayetlerle Hazreti Muhammed'in ilahlaştırılması konusundaki videolarımdan bir tanesi de Hazreti Muhammed'in alemlere mi peygamber olarak gönderildi? Yani bütün evrenin peygamberi olarak mı gönderildi? Ve bu konuda işte insanların dayandığı en büyük kaynak, en büyük referans ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Biz seni ancak alemlere bir rahmet olarak gönderdik. Değerli dostlar, bu peygamberimizi putlaştırmak isteyen, onun üzerinden insanları şirke bulaştıran zihniyetin referansıdır ve yanlış yorumlanmasıdır. Ben şimdi bu alemin kelimesini Kur'an üzerinden, Kur'an'da geçtiği yerlerle çok rahat anlayabileceğiniz şekilde anlatacağım. Ancak bunu anlatırken asla yanlış anlaşılmamı istemem. Yani haşa peygamberimizin bir yetkisini, bir büyüklüğünü elinden almak gibi, ona saygısızlık etmek gibi bir düşüncemiz olamaz. Bu zaten bizi küfre götürür. Böyle bir saygısızlığımız asla olamaz. Ancak insanlara Hazreti Muhammed'i anlatırken adeta onu dayatır gibi, zorlar gibi, onu baskılar gibi bir tarz, bir tavır ortaya koymamalı. Evet, mesela Hazreti Muhammed benim gönül peygamberimdir. Ben Hazreti Muhammed'in peygamberliğine inanmasam cehenneme giderim diye ona inanmıyorum. Evet, benden bin dört yüz sene önce Arabistan'da gelmiş bir peygambere ben bin dört yüz sene sonra Türkçe konuşan, Türkiye'de doğmuş büyümüş, Amerika'da yaşayan bir insan olarak uymazsam Allah beni yakar, uyarsam cennete giderim diye ben Hazreti Muhammed'e inanmıyorum ki. Ben Hazreti Muhammed'e yürekten inanıyorum. Onun mücadelesine, onun getirdiği mesaja, onun yaşantısına, onun dürüstlüğüne, onun kahramanlığına, onun tutarlılığına, onun sevgisine, onun merhametine, ne derseniz deyin, onun ahlakına gıpta ederek, ondaki güzellikleri Kur'an'da görerek, onun benim için en iyi rol model olacağına inandığım için inanıyorum. Evet değerli dostlar, şimdi bak anlatacağız. Bakın alemin terimi, bu kelime Kur'an'da Allah için de kullanılıyor, farklı peygamberler için de kullanılıyor. Alemin kelimesi kim için kullanılıyorsa onun yaşam alanını, bölgesini, içinde bulunduğu toplumu, yaşam çevresini ve doğup büyüdüğü, ulaşabildiği, gidip gelebildiği yerleri anlatır. Bütün evreni içine almaz. Allah için kullanıldığı zaman evreni içine aldı. Niye? Çünkü evrenin sahibi Allah.
Varlık aleminin tek otoritesi, tek yaratıcısı, tek sahibi, tek maliki Yüce Rabbimiz. Rabbul Alemin diyoruz bütün alemlerin. Cenab-ı Hak yarattığı için, o terbiye ettiği için, o yürüttüğü için, o yaşattığı için haliyle Allah için kullanıldığı zaman alemin kelimesi sınırsızdır. Bütün alemde, bizim bildiğimiz bilmediğimiz, evrende, uzayda, güneş sisteminde nerede ne varsa hepsini yürüten, yöneten, kumanda eden, otoritesi altında bulunduran Yüce Rabbimiz. Ama bu insan için kullanıldığı zaman öyle değil. İnsanın yaşam çevresini anlatır. Bulunduğu ortamı anlatır. İçinde bulunduğu toplumu anlatır. Şimdi örnekler vereceğim size değerli dostlar. Yalnız bu arada programın sonunda unutuyorum. Programımızı sevgiyle, hasretle izleyen, seven, beğenen, takdir eden dostlarımızın paylaşımları için, beğenileri için, yorumları için onlara çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir noktaya geldik kısa zamanda. Milyonlara ulaştık. Evet, takipçi sayımız sosyal medya platformlarında yüzü geçti. Şey, yüz bini geçti. Ancak videolarımız milyonlara ulaştı. Ve çok iyi beğeniler, çok iyi yorumlar, çok iyi katılımlar alıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Eleştirenlerin eleştirilerine saygı duyuyoruz, katılıyoruz. Ama aklını işletmeden, beynini kullanmadan, iki satır yazı okumadan ve saygısız ifadelerle yorum yapanları engelliyoruz. Buna da üzülüyoruz. Onlara da şunu diyorum ben, siz üzerinize alınmayın. Biz aklını kullananlara, beynini işletenlere, dertli olanlara, meraklı olanlara, öğrenmek isteyenlere, okumak isteyenlere, bilmek isteyenlere çalıştıklarımızı anlatıyoruz. Bu güzel insanlarla paylaşım yapıyoruz. Siz rahat olun, size bir şey demiyoruz. Bunu da hatırlatmak istedim bu arada, unutuyorum çünkü. Değerli dostlar, şimdi bakınız. Peygamberimizi وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا RahmetenLilAlemin. Şimdi bunu bize e, dayatarak şunu diyorlar. Sen neden bahsediyorsun? Hazreti Peygamber, Hazreti Muhammed sadece bizim peygamberimiz değil. İnsu, cinnin, bütün evrenin, bütün varlık aleminin peygamberi. Yani dünyada yaşayan bir insan uzaydaki bir alemin de peygamberi. Değerli dostlar, şimdi bakın Kuran size gösterecek. Yüce Rabbimiz İsrailoğulları için de aynı şeyi söylüyor. Bakın Bakara suresinde yüz yirmi ikinci ayet, kırk yedinci ayet, ikisi de aynı. Bakın motamot aynı. Bu sadece Bakara'da geçiyor. Ya beni İsrail ezkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel alemin.
Aslında bu metinleri, orijinal metinleri okumamalıyım. Zaman zaman okuyorum. Niye? Yani insanlar kafadan atıyor, uyduruyor demesin diye. Sure numara, ayet numarasını da veriyor. Ey İsrailoğulları diyor Cenab-ı Hak. Size verdiğim nimetimi hatırlayın. Yanlış yapmayın, saygısızlık yapıyorsunuz, vefasızlık yapıyorsunuz diyor Peygamberimizin zamanındaki Yahudilere. Ve enni faddaltukum alel alemin. Siz, biz sizi alemlerin faziletlisi kıldık. En faziletlisi kıldık. Hangi alemlerin? İsrailoğullarının yaşadığı toplumun, bulundukları çevrenin nasıl üstün kıldı? Cenab-ı Hak peygamber gönderdi. Onları hidayete davet etti. Onlara rızıklar verdi. Firavun'un varisi oldular. Gittiler, geldiler. Bir takım maddi ve manevi nimetlerle bulundukları toplumda öne çıkarıldılar, öne çıktılar. Şimdi İsrailoğulları Rusya'nın, Avustralya'nın, efendim Avrupa ülkelerinin en faziletlisi mi? Hayır. Orada da alemin geçiyor. Feddaltukum alel alemin diyor. Hayır, bulundukları ortam, o yaşam çevreleri için bu kullanılıyor. Casiye suresinde ve feddalnahum alel alemin diyor Cenab-ı Hak. Biz onları alemlerin en faziletlisi kıldık diyor. Şimdi bulundukları toplumların, ulaştıkları çevrenin, oranın en faziletlisi değerli dostlar. Başka örnekler verdim, unuturum diye not almış. Bakınız Araf suresi yüz kırkıncı ayette Gâle gayrallahi ebgîküm ilahen ve huve faddalekum. Aynı İsrailoğullarına diyor ki ya biz bunlara bu kadar nimet verdik. Biz bunlara alemlerin en üstünü kıldık. Hala Allah'tan başka ilah mı arıyorlar? Bizim gibi. Ya Hazreti Muhammed'i Cenab-ı Hak Resul olarak göndermiş. En yüce, en zengin kitabı ona vermiş. Ahlaki anlamda, manevi anlamda bizi Kur'an'dan daha iyi tekamül ettirecek bir kitap yok. Vermiş. Aynen İsrailoğulları üzerinde Cenab-ı Hak diyor bize ki ulan hem kendiniz diyorsunuz en yüce peygamber, kendiniz diyorsunuz en yüce din, kendiniz diyorsunuz en yüce kitap ama ilah arıyorsunuz. Allah'tan başka otorite arıyorsunuz. Allah'tan başka şefaatçiler, himmetçiler arıyorsunuz. Ne diyor orada? Ve ve faddalekum alel alem. O Allah onları alemlerin en üstünü kıldı. Şimdi bütün dünyanın en üstün insanları mı İsrailoğulları? Hayır. Aynı şey diğer peygamberler için de geçerli. Bakın Ali İmran otuz üç. Sayıyor Cenab-ı Hak. İnne Allah istafa Adem'e ve Nuhan ve ale İmra İbrahim'e ve ale İmran'e alel alemin. Bakın. Alemlerin en üstünü seçti. Kimi? Adem'i, kimi Nuh'u, kimi İbrahim ve ailesini. Kimdir ailesi? İsmail, İshak, Yakup.
Yusuf. Değerli dostlar, bulundukları toplumun en üstünü bu insanlar. Geçiyoruz En'am suresi. Ve İsmail'e vel Yesa'a ve İlyas'e ve Lutan ve Yunus'e ve Lutan kül ve küllen faddalna alel alem. Hepsini bulundukları toplumun en üstünü kıldık diyor. Siz Cenab-ı Allah'ın Hazreti Muhammed'i bütün alemlere rahmet olarak gönderdiğini ne çıkarıyor? Nereden çıkarıyorsunuz? Enbiya suresinin yüz yedinci ayetinde Cenab-ı Hak diyor ki biz seni yaşam çevrene, bulunduğun ortama, Mekke'ye, Medine'ye, nerelere gidebiliyorsan, nerelere ulaşabiliyorsan, kim seni biliyor, görüyor, tanıyorsa onlara rahmetin bir vesilesi kıldık. Bu ayeti kullanarak Hazreti Muhammed'i kimse ilahlaştırmasın. Yusuf suresi İn huve illa zikrun lil alemin. Bakınız yüz dördüncü ayet. Kur'an için diyor bunu Cenab-ı Hak. Şimdi bunu değerlendirebilirsiniz. Bunu dersiniz. Çünkü Kur'an hangi topluma ulaşmışsa, hangi toplumun elinde varsa, kim Kur'an'a inanıyorsa, kim ona gönül veriyorsa o toplum için Kur'an bir öğüttür. Ama bak diğerleri böyle demiyor Cenab-ı Hak. Hicr suresi kalu evelem nenheke anil alemin diyor. Yine bak alemin. Hangi anlamda kullanmış bunu? Lut Aleyhisselam'ın kavmi, toplumu diyor ki ona, biz sana demedik mi ki insanlarla ilgilenmeyeceksin? İnsanlara gidip şunu bunu anlatmayacaksın. Biz seni bundan men etmedik mi? Oradaki alem Lut Aleyhisselam'ın yaşadığı toplum, yaşam çevresi, bulunduğu efendim e, insanlar. Alemin orada o toplumun içindeki insanları kastediyor. Bütün dünyayı kastetmiyor. Hazreti Muhammed, Hazreti Lut, Hazreti Yakup, Hazreti İsmail Rusya'ya peygamber gelmedi. Amerika'nın bundan haberi yok, Avustralya'nın yok, İskandinav ülkelerinin yok değerli dostlar. İbrahim suresinde diyor ki وَمَا اَرْسَلْنَا مِنْ رَسُولٍ اِلَّا بِلِسَانِ قَوْمِهِ لِيُبَيِّنَ لَهُمْ. Çünkü Cenab-ı Hak elçileri için bir hüküm koymuştur ortaya. Elçileri için. Ne diyor? Biz her topluma o toplumun içinden onların diliyle elçi gönder. Benim dilimi konuşacak. Benim içimden gelecek. Benim kültürümü bilecek. Benim yaşamımı bilecek. Evet, benim yaşar, yaşam tarzıma hakim olacak. Ona göre Cenab-ı Hak ona öğretiler gönderecek. Nahl suresi وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا. Biz her topluma elçi gönderdik. Evet. Yani şimdi Hazreti Muhammed tek elçi olsun diye, bütün alemlerin peygamberi olsun diye, yani Cenab-ı Hak Rusya'yı, Fransa'yı, İsviçre'yi, Almanya'yı, Kanada'yı, Güney Amerika ülkelerini peygambersiz mi bıraktı? Onları cehenneme mi gönderdi? Yok. Hazreti Muhammed bütün alemlerin peygamberi olacak. Ben başka elçi göndermem. Böyle bir şey olabilir mi? Kim bilir peygamberimizle beraber kaç bin peygamber aynı anda aynı zamanda yaşıyordu?
Şimdi diyeceksiniz ki ama Allah diyor ki son nebidir o. Evet, son elçidir demiyor ki. Velakin Resulullah. O Allah'ın elçisidir. Daha ve hatemen nebiyyin. Nebilerin sonuncusudur. Elçilerin değil. Yani ben bunu niye bunun üzerine duruyorum değerli dostlar? Bu ayeti kullanarak yine Peygamberimiz üzerinden şirke bulaşmayalım. Ya me'şerel cinni vel insi elem ye'tikum rusulun minkum. Bakın En'am suresi yüz otuzuncu ayet. Ey görünen ve görünmeyen varlıklar, biz sizin içinizden elçiler göndermedik mi diyor. Ve kezalike evhayna ileyke Kur'anen Arabiyyen litunzira ümmel kura ve men havleha. Bakın Şura suresi yedinci ayet ve aynen buna benzer En'am suresi doksan ikinci ayette Cenab-ı Hak diyor ki biz seni Mekke toplumuna ve onun çevresine Kur'an'ı anlatmak için gönderdik. Bak bunun için sana vahyettik. Avustralya'yı demiyor, Fransa'yı demiyor, İngiltere'yi demiyor ha. Mekke ve çevresi. Tekrar bakın Şura suresi yedinci ayet, En'am suresi doksan ikinci ayet. Evhayna ileyke Kur'anen. Biz sana bir Kur'an vahyettik. Arabiyen, Arapça. Ne için? Litunzira ümmel kura ve men havleha. Şehirlerin anası durumunda olan Mekke halkını ve çevresini uyarasın diye. Biz şimdi çevresi derken bütün dünyayı kastediyoruz. Peygamberimiz İngiltere'ye gitti mi? Yok. Gidebilir miydi? Gidemezdi. Peygamberimiz Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya gitti mi? Gidemezdi. Arjantin'e, Şili'ye gitti mi? Gidemezdi. Niye? Gidemez. Ulaşamaz. Siz şimdi hangi hakla peygamberimizi Arjantin'in peygamberi ilan ediyorsunuz? Ben Kur'an'dan anlatıyorum size. Değerli dostlar, ben size Kur'an'dan anlatıyorum. Kur'an'dan örnek veriyorum. Siz peygamberimizi bin dört yüz sene önceki Avustralya toplumunun peygamberi yapamazsınız. Bu Kur'an'a aykırıdır bu düşünce. Dolayısıyla Hazreti Muhammed bulunduğu topluma rahmetin bir vesilesi olarak gelmiştir. Onu bütün alemlerin peygamberidir, bütün alemlerin nebisidir diyerek değerli dostlar ilahlaştıramayız. Diğer peygamberler ne ise aziz peygamberimiz de odur. Ve ben Hazreti Muhammed'in gönüllü mensubuyum. Ben ona gönülden tabi olmuşum. Gönülden inanmışım. Benim için ma- manevi anlamda, ahlaki anlamda beni tekamül ettirebilecek en müstesna kitap Kur'an'dır.
Benim için ahlaki anlamda, manevi anlamda bana örnek olabilecek en rol modeli insan Hazreti Muhammed. Ben böyle bildiğim, inandığım için peygamberime inan ediyor, iman ediyorum, onu çok seviyorum. Ben böyle inandığım için Kur'an benim için olmazsa olmazdır. Yani ben Hazreti Muhammed'den bin dört yüz sene önce Türkiye'de doğmuş, büyümüş, Türkçe konuşan bir insan olarak Hazreti Muhammed'e inanmasam cehenneme giderim diye ona inanmıyorum. Evet. Onun için değerli dostlar, bizim yapacağımız tek şey Hazreti Muhammed'i rol model olarak almak, onun bize tebliğ ettiği Kur'an üzerinden hayatımızı dizayn etmek, güzel bir hayat yaşayarak dünyamızı da ahiretimizi de çok farklı duruma getirmek. Evet, değerli dostlar, Allah sevgisini unutmayalım. Bütün sevgilerin kaynağı Allah sevgisidir. O sevgi bizim kalplerimize sirayet ederse, kalplerimiz Allah sevgisine ayna tutarsa o sevgiyi topluma yansıtırız. Güzel bir toplum oluştururuz. Eğer oradan bize korku, şiddet, cehennem ateşi gelir de kalbimizi korkuyla doldurursa bizim bu topluma ışık olarak verebilecek hiçbir şeyimiz kalmaz. Evet, aydınlanmaya ihtiyacımız var. Ne ile? Kur'an'la, ne ile akılla, ne ile bilgiyle, ne ile okumakla, ne ile sevgi ile. Değerli dostlar, Hazreti Muhammed'i ilahlaştırarak hiçbir yere varamayız. Ne sevgimiz çoğalır, ne ahlakımız düzelir, ne karakterimizde değişiklik olur, ne Allah'a olan sevgimiz, saygımız, güvenimiz artar. Sadece şirke bulaşmış oluruz. Yüce Rabbimizin rahmetinden, rızasından mahrum kalmış oluruz değerli dostlar.